Onu yapamazsan hepinizi alırım.
Çünkü bizim burada...
Benim adamımın Salvatore olduğunu bile bile siz bir hareket yapıyorsanız bana karşısınızdır. Ya bana adamını verirsin ya bütün adamlarınla birlikte hepinizi alırım. Bu kadar basit.
Şimdi Vito Bey şöyle söyleyeyim size. Birincisi benim adamımı değil tırnağını da alamazsınız.
Nikol, bu gece on ikiye kadar hepinizi vuracağım, şehirde ol.
İkincisi hani ikincisi tamam bakalım kim daha büyükmüş görürüz hadi bakalım.
Bir yere ayrılma. Tamam koç? Tamam, görürsün kim daha büyük.
Hadi bakalım.
Ne kadar küfür.
Aa burada.
Aha, aa, çok güzel.
Aa buradalar.
Çık lan dışarı.
Alo.
Silah çekiyorlar.
Çık dışarı çık.
Çıkacağız birazdan, çıkacağız, merak etmeyin.
Bunlar takipçi ya.
Kapının önündeyim. Çık dışarı. Oynayayım seninle.
Oho öyle diyorsun.
Ha.
Tamam geliyorum bekle.
Tamam geliyorum bekle.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi.
Oğlum sana dört dakika. dört dakikaya çıkmazsan mekanını basıyorum. Haberin olsun. Sana dört dakika.
Erkek tamam, erkeksen basarsın hadi bakalım. O kadar erkeksin ya.
Erkeksen basar. Tamam. Basın oğlum malikaneyi.
Aynen o kadar erkeksin ya.
Tamam bas.
Bas lan malikane. Bus vur lan.
Bas.
Bas.
İn in. İn bas.
Vur alayını lan.
Bas.
Gir vur lan.
Dal. Vurun hepsini.
Kor. Basın lan.
Kim varsa toplayın.
Parçala oğlum. Parçala parçala parçala.
Koş üstüne koş, durma koş. Koşun üstüne ya, vursun hepsini koş.
Selam. Bas üstüne bas.
Bölge mi sandınız lan bunu? Sıkıştırma, üstüne koş. Koş üstüne. Malikanenin içine mi giriyorlar oğlum?
Ağacın arkası.
Çık üst katı da vur. Üst katı da vur çık. Bütün cesetleri topla.
Toplayın hepsini.
Topla cesetleri.
Gördüğünüzü alın. Gördüğünüzü alın. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yüzün gözükmüyor.
Topla cesetleri.
Al her şeyi, herkes al.
At. Topla at. Topla topla, ne varsa topla hadi.
Hadi.